Evet arkadaşlar, el kremini duysal bütünleme için, yani e, motor becerisi, ellerini kavrasın diye el kremi veriyoruz. Hadi Damla Su, sür bakalım.
Hı.
Heh, sür aşkım.
Evet. Böyle. Güzel mi?
<laughs>
He? Elinin üstüne de sür.
Herkese hayırlı akşamlar. Kanalımıza, evimize, bize hoş geldiniz. Damla Su'yla şey nöbeti. <laughs> Dur annem. <laughs> Ne derler ya hapishanede?
Volta nöbet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Muhterem, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Geçmiş cuması mübarek olsun herkesin.
Bu, bugün cuma ama bu size cumartesi günü gelecek bu video.
Bugünü de bitirdik şükür. Evet.
Muhterem onu yürütsene, şeyi gösterecektim. Damla Su'ya geçen dur.
Evet.
Dur mu şey Damla Su, bak göstereyim. Şöyle arkadaşlar, pazardan çorap almıştım. Çorabın güzelliğine bakar mısınız? Şimdi yarın bu çorabın e, pazarına bir beş dakika uğramıştık ama sağ olsun muhterem yarın bizi o pazara sizinle bir götürecek. E, hem sizi gezdireceğiz hem de biz de alışveriş edeceğiz. Öyle e, ihtiyacımız olan şeylere bakacağız. Hani olan bir şeyi almamaya çalışacağız. Değil mi muhterem?
Aynen.
<laughs> Ya al, alınan her şey böyle hani evde varken ikinci, üçüncü, dördüncü israflığa giriyor. Sadece ihtiyacımız olan şeyler var. Mesela e, Damla Su'nun çoraba ihtiyacı vardı. Boyu uzadı. Kilotlu çorap falan aldım. Ondan sonra e, yaz döneminin taytlarından varmış. Yaz dönemi için tayt alınacak. Çünkü bacak boyu bayağı bir uzadı. Muhteremin mesela kazakları kalmadı doğru düzgün. Hani ihtiyaç olan şeylere bakacağız bakalım.
Ya. Aynen. Abartmadan. <laughs> Bütçemiz doğrultusunda bir şeyler alacağız inşallah. Allah nasip ederse.
İnşallah.
Bir aksilik çıkmazsa.
Şimdi Damla Su babası e, bir tur arabayla gezdirdi. Yorgun da olsa illa babayı görünce burun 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 <laughs> mecbur gezdirdik. Bir on on beş dakika mı ne gezdirdik. Dışarıda zaten yürüyüş yapma şansımız yok. Soğuk. Yürüme alanımız yok arkadaşlar.
Hadi şimdi dön annenle git.
Şimdi koridorda da bir beş on dakika yürürse zaten saat on uykusu gelecek.
Hadi. Hadi dön annenle git.
Günü bu şekilde inşallah kapatmış olacağız.
Hadi.
Damla Su gel.
Hadi anneye git anne.
Buradayım bak gel. Damla Su.
Anneye git bak. Anneye.
Hadi gel annem.
Hadi dön kızım.
Onun aklı fikri bence uyumada biraz.
Gözünü kapatıyor. Şimdi ben vlogu böyle akşamdan başlattım ama yarın eğer bir aksilik çıkmazsa muhterem çalışıyor da öğlen bir gibi gelecek. Sanırım gideceğiz ama gitmezsek de artık gün içerisinde ne yaparsak o şekilde sizinle birlikte oluruz. Buradan arkadaşlar ilgi gösteren, bize abone olan, yorum yazan bütün herkese saygılar, sevgiler. Türkiye içinden, Türkiye dışından özellikle e, muhterem sana çok selamları var.
Olsun baş üstüne. Herkese çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
İlgi, alakanız, sevginiz için.
Evet. Biz de sizleri seviyoruz. İnşallah sayenizde daha güzel yerlere geliriz.
İnşallah.
Ailemizi büyütürüz. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.
Yarın görüşürüz.
Hayırlı geceler.
İnşallah yarın görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar biz hazırlandık. Pazara gidiyoruz. Sizi de götüreceğiz. Bakalım nasılmış. Biz de ilk defa, ilk defa demeyelim de kaç sene önce bir kere daha gitmiştik. Çok yakın olmasına rağmen gitme şansımız olmamıştı. Bu sefer Damla Su da gidecek. Şöyle bir kombinle sizin karşınıza çıktı. Muhterem de onu giydiriyor. Ee, Ayşe Naz'ın annesiyle anneannesi de bizimle gelecek. Onlar da bir şeyler alacakmış. Pazarı çekebildiğim kadar çekeceğim. Çok kalabalık değilse. Değil mi muhterem?
Aynen, merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Hayırlı hafta sonları herkese.
Muhterem bugün çalıştı maalesef.
Bire kadar çalıştık.
Yarın evde. Nasip olursa.
Aynen.
Ta öğlene kadar uyusun. on bir on ikiye kadar. Haftada bir gün kalıyor çünkü. Ben evi toparladım. Kahvaltımızı ettik. Biz ikinci kahvaltı ettik muhteremle. Ee, gelinceye kadar or- oralarda filan acıkmayız ama Damla suya şöyle çubuk kraker, meyve suyu bir şeyler koydum.
Yapalım.
Belki atıştırır. Şöyle yelek giyiyoruz çünkü dışarıda hava muhterem sıcak dedi. Biz daha çıkmadık.
Aynen. Bugün arabada yirmi derece gösteriyordu.
Yağmurlu gibi zaten, bulutlu ama gideceğimiz pazar yerinin üstü kapalı olduğu için sıkıntı değil.
Aynen.
Bakalım orada görüşürüz. Hmm. Neredeydi? Ha, ben Emine. Muhterem bak şu yüz elli yazan yere gideceğiz.
Alsaydım ben ya bir sürü.
Emine pofidikler bak. İki tane yüz elliymiş. Ay burası mı?
Tamam. yetmiş liraymış. Pijama yüz lira. Şunlar üç yüz elliymiş ama. Bak şu güzelmiş. Kazaklar da güzel. Size hayırlı akşamlar arkadaşlar. Biz yine hafta sonu oldu bu cumartesi pazar ek iş için bakkala geldik. Babamıza ziyarete. Damlosu da şurada oturuyor babasının yanında. Çay getirdik, meyve getirdik. Bugün pazara gitmiştik. Sizi de pazara götürdük ama çok bir şey almadığımız için e, hani aldıklarımı göstermek istemedim. Çoraptır. Sadece muhterem kendi üstüne bir şeyler aldı. Hem meyve getirdim hem de çay getirdim. Şöyle termosta. Şu muhteremin üstünde gördüğünüz kazağı oradan aldık. Fiyatı da çok uygundu. yüz elli liraydı. İyi akşamlar muhterem.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Kol-
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Kolay gelsin bu arada.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hayat böyle işte.
Aynen takılıyoruz.
Gündüz gezdik. Bu sefer de gece iş başındayız. <laughs> Saat yediden on bire kadar muhterem burada zaman geçiriyor. Şöyle göstereyim. Klima var yani, e, çok soğuk değil. Bir çok yakın mesafede. Yürüme mesafesi yüz adım var mı muhterem?
Yok, iki yüz elli üç yüz metre kadar bir şey var.
Aynen. Hani yeni gelen aboneler için söylüyorum.
<laughs> Gel.
Muhterem kucağına alır mısın? Damla suyu da görsünler.
Gel kızım. Gel.
Yarın pazar. Bugünün acısını çıkartacak Damla Su. Şey, <laughs> Damla Su diyorum.
Hadi kalk.
Babamız. Heh. Damla Su sen de merhaba de annem.
Hadi.
Damla Su'ya şey aldık ama. Ee, Hı. Az önce e, müşteri gelince kapatmıştım arkadaşlar. Devamı. <laughs> Böyle işte akşamüstü üç dört saat küçük bir market.
Bağırma kızım, bağırma.
Ee, hem vakit geçiriyoruz hem para kazanıyoruz. Hem de Damlası için de değişiklik oluyor. Sosyalleşiyor çünkü çok fazla gelen giden olduğu için Damlası da bayılıyor böyle şeylere.
Evet.
Öyle yılbaşına da az kaldı. Nasıl e, şeyleriniz var acaba? Ne derler, yılbaşı için planlarınız var mı? Bizim yok maalesef. Büyük
Özel bir plan yapmıyoruz. Evde ailece geçiririz. Nasip olursa
ailecek dediğimiz çekirdek aile, üç kişiyiz.
bir de dayılar var. Onlarla görüşürsek onlarla birlikte geçiririz.
Aynen.
Zeynep'in dayısı oluyor.
Evet. Öyle arkadaşlar, yorucu bir günün ardından inşallah sağlıklı bir günle kapatırız. Yarın sabah kahvaltıdan sonra bu vlogu kapatacağım. Kahvaltı hazırlığımızda e, muhterem Artvinli Karadeniz'de olduğu için mutlaka size bir aynen <laughs> yarın sabah Damla suya bak.
Mıhlama yaparız artık.
<laughs>
Yiyecek misin mıhlama?
Aynen, yarın sabah görüşürüz arkadaşlar.
Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Herkese bizden günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Biz yeni bir güne başladık. Saat on ikiye geliyor. Esasında erken uyandık Damla suyla altı yedi gibi. Ama Damla Su tekrar e, yatırdım çünkü babasının yatması gerekiyordu. Haftanın bir günü tatil diye. Ama Damla Su yatmadı maalesef. Kumandayı eline verdim. Bütün kanalları geziyor. Bu arada e, kulağım duymuyor nedense. Bilmiyorum ne oldu. Bugün belki dedik ki hastaneye gidebiliriz ama hiç, normal hani poliklinikten filan randevu almaya kalktım. Yok, hiçbir yerde randevu yok hastanelerde. Kulak burun boğazla alakalı. Bakalım ya, nasıl diyeyim, e, çok duymuyor değil, sadece böyle sanki orada böyle bir basınç varmış gibi. Hani bir mağarada kalmışsınız gibi. Neden oldu ben de bilmiyorum. Damla Su burada. Damla Su biraz çeçil peyniri yedi dayanamadığı için. Şimdi biz size söz verdiğimiz gibi muhterem size mıhlama yapacak. Arkadaki tavada ben menemen yapacağım. Tabii ki ben İzmirliyim. Ben <laughs> menemeni seviyorum. Günaydın muhterem.
Günaydın arkadaşlar.
Sen bunu demledin mi?
Yok dur. Bak.
Sen demle istersen. Muhterem de uyandım belim ağrıyor diyor. Biz kırklı yaşlarda böyleysek <laughs> elli altmışı düşünemiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum hani yediğimiz içtiğimizden midir?
Belim bir hafta on günden fazladır ağrıyor. Korse takıyorum ama korsenin bu sefer önceden faydası oluyordu. Şimdi hiç faydasını göremiyorum.
Evet.
Onun için
Salatalık domates doğradım. Ya şey var. E, bizim yatak tam ortopedik değil. Esasında tam ortopedik olması gerekiyor. Yattığımız yerle alakalı olabilir. Ondan sonra hava şartlarından o da olabilir. Daha önce sen ortopediye gitmiştin değil mi? Bu konuda.
iki fıtık vardı.
Fıtık olmayan zaten kimse yok bu dünyada sanırım. Bende de var.
Hem boynumda var iki fıtık, hem belde. Damlatçım, sen nasılsın? Hı? Kalk gel. Sen de gel.
<laughs> Damlası da bekliyor mamaları. Benimkini de açsana. Yağ erisin çünkü ben domates sosu koyacağım. Ben menemen yapacağım arkadaşlar. O da diyor sadece mıhlama yiyelim diyor muhterem. Ama ben bir Egeli olarak sabah kahvaltısında menemen hakkım değil mi? Söyleyin bakalım. Yorumlara da yazın. <laughs> Yani mıhlamayı da seviyorum. Ama şey, şu domatesli olan her şeyi daha çok seviyorum. Şimdi ne yapıyor? Size gösterelim. Şöyle.
Normalde mıhlamaya yumurta kırılmaz ama ben yumurta kırmayı tercih ediyorum.
Şu e, Erzurum'dan getirmişsin değil mi?
Hı hı.
O peynir. Ondan sonra biraz un, değil mi? Un koydum.
Evet, biraz da un atacağım. Onu pişirdim.
Getireyim onu. İster mısır unu, ister sade un koyabilirsiniz arkadaşlar. Değil mi?
Hı hı. Şimdi karıştırırken atacağız. Şu an dursun. Onu sonra atalım.
Tamam, biraz kıssan altını, çok yanıyor seninki. Şöyle gösterelim orayı da şimdi. Benim de yağ erimeye başladı. Benim e, yazdan yaptığım konserve domatesi kullanacağım. Ben de bir tane yumurta koyacağım. Mesela menemeni de arkadaşlar soğanlı yapan var. Ben asla soğan yiyemiyorum menemenin içinde. Evet. Bu peyniri özel şeyden getirtirdi muhterem.
Erzurum'dan geldi. Benim ilk ustam Erzurumlu.
Fabrikadaki.
Evet.
Biz kaç kilo aldık bunu?
İki kilo almıştık. Bidona teptim ben biraz.
Daha önceki videolarımızda görebilirsiniz keçi peynirin saklama koşullarını.
Aynen.
Şöyle göstereceğim size. Bunu ister dolapta ister dışarıda şu şekilde aralarında çökelek var değil mi?
Aynen.
O şekilde sıkılaştırarak saklıyoruz. Şimdi benim de yağım eridi. Hemen aradan domatesi koyayım. Muhterem de domatesli olayları çok sevmez. Yemeğin içinde bile domates, salça çok istemez.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok. Biz de Egeli olduğumuz için domatesi seviyoruz. Az da olsa yani e, ne öldürsün ne güldürsün hesabı, ne onun istediği ne benim orta yolu bulmaya çalışıyoruz yemeklerin konusunda. Tam beyaz yapmıyoruz ama çok salçalı da yapmamaya çalışıyoruz.
Ya domatesi mesela çiğken severim, yerim ama böyle yemeğin içinde ya da sosunu falan sevmiyorum.
Biliyorsunuz İzmirliler'de yazdan domatesle alakalı her şeyi kışlığa hazırlıyorlar. Cam kavanoz, buzluk.
Bizim oralarda salça olarak kullanırım. Salçayı da kendileri yaparlar zaten.
Artvin'de.
Evet.
Her yörenin farklı işte. Şöyle damla suda babasının yemek yapmasını bekliyor arkadaşlar. Şimdi unla buluşma anı. Ne kadar ölçü miktarı?
Çok çok az atacağım. Bir iki yemek kaşığı kadar olabilir mesela.
Sadece biraz kıvam versin diye sanırım. Pişmanını nasıl denk getiriyorsun?
Pişmanı böyle hafif su eklediğim için o suyu çektiğinde
Nasıl? Hafif su da koyuyormuş.
pişmanı güzel olur.
Muhtemelen şu domatesin altında kıssana biraz. Tamam. Öyle arkadaşlar. Son halinde göstereyim size. Biz e, Rize Ayder Yaylası'nda yemiş miydik mıhlama?
Evet.
Arkadaşlar e, Artvin'e gittiğimizde Rize'de yemiştik.
Sabah.
Bu sene yazın muhterem e, ben diyorum ki kıştan tatil planı yapalım. E, muhterem de tam tersine e, biz iki keredir Artvin'e gittik ama doğru düzgün gezemedik hiçbir yeri. E, İlla şey diyor, Artvin turu yapalım diyor. Hem de bu sefer izleyicilerimiz, yani bizi seven takipçilerimizi de götürmüş oluruz diyor. Batum, e, Gürcistan sınırı değil mi?
Kemalpaşa var.
Evet.
Bozkır Karagöl, Şavşat Karagöl.
Yani e, kamerayla hiç gezdirmedik. E, bize de bir anı kalsın. Ondan dolayı e, yaz tatilimiz, planımız Artvin gibi.
Tam kesin de demeyelim. Şartlar neyi gösterir Allah nasip ederse.
Yani maddi manevi sağlık problemi olmadığı sürece bakalım.
Aynen.
Şimdi e, Muhteremin yemeği bitti. O soğumayı bıraktı. Benimki de. Muhterem, bana bir tane domates çıkartır mısın? Domates diyorum, pardon. Bir tane yumurta çıkartır mısın? Şöyle. Bu şekilde çayımız da demlendi. Soframız da hazır. Bize afiyet olsun. Yapacakları şimdiden afiyet olsun. Damla Su, sen bir şey söylemek ister misin annem? Merhaba arkadaşlar de. Söyle. Damla Su, e, sabah şey yaptık. Kahvaltıyı hazırlamaya başlamadan önce kedilere yemek verdik Damla Su'yla. Şimdi dışarıdaki havayı da göstereceğim size. Muhterem size buradan elveda desin.
İyi günler arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar biz yemek yerken çekmek istemiyoruz. Biraz çekiniyoruz.
Evet.
Ee, ha, göz hakkı kalmasın kimsenin.
Evet, hem çekinmek hem de olan var, olmayan var.
Göz...
Çok lüks bir şey değil ama yine de öyle yenilen şeylerin paylaşılmasını pek hoş bulmuyorum.
Evet. Hani sadece yapılırken de size hani bir e, örnek olsun diye gösteriyoruz ama yemek yerken çekmemeyi uygun görüyoruz. Bu konuda bizi mazur görün. Hakkınızı helal edin, göz hakkınızı. Ben size dışarıdaki havayı göstereceğim. Arkadaşlar kapanışı size yağmur eşliğinde yapalım istedik ve Damla Su'ya dedim ki yağmura bakmak ister misin? Gülüyor. Yağmuru çok seviyor Damla Su. Teyzesinin kızı Yağmur'u da seviyor. Bu yağmuru da seviyor. Böyle e, yağmurda biraz hafif çileşen yağmurda çıktığımızda e, Damla Su ellemek istiyor onu. Yağmurla böyle buluşmak istiyor. İnsanlar bir yerlere gidiyor sanırım. Şöyle göstereyim. Yoldan da anlarsınız yağmurun ne kadar şiddetli olduğunu. İkinci, üçüncü çayımızı burada içeriz. Damla Su kahvaltıdan sonra, tamam mı? Evet. Böyle arkadaşlar bir pazar günümüz bu şekilde başladı. Gel şöyle anne. Heh. Şöyle.
Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. En önemlisi sağlık arkadaşlar. Sağlıklı bir güne uyanmanız en önemli şükür sebebiniz olsun. Ee, yağmur eşliğinde inşallah Allah nasip ederse şurada oturup damlası ne yapacağız? Çay içeceğiz, kahvemizi içeceğiz, yağmuru izleyeceğiz. Burun burun yok. Çünkü Damlası gezmek ister. <laughs> Tamam mı Damlası? Anlaştık mı annem? Burun burun yok. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdiden.